Son zamanlarda tarihi ibadethanelerdeki olaylar dikkat çekiyor. Ayasofya Camii'nde önce kapı parçaları koparıldı, ardından cami içerisindeki kundaklama girişimi gerçekleşti. Öte yandan Süleymaniye Camii'nin taş döşemeleri yerinden söküldü. Peki ama neden? Özellikle tarihi noktalar bu hadiselerde neden yaşanıyor? Camilere yönelik yapılan vandallığın amacı ne? CnnTürk muhabiri Serdar Er'in haberinde izleyelim.
Fatih, Ayasofya, Süleymaniye. Hepsi ortak değer, hepsi tarihi ibadethane. Son zamanlardaysa bu camiler hedefte. Fatih Camii'nde imam saldırıya uğradı. O anlarda kameralar kayıttaydı. Zanlı imamı ve cemaatten bir kişiyi yaraladı.
Bir kimsenin camilerimize, bir kimsenin bayrağımıza, bir kimsenin bu gibi kutsal değerlerimize saldırısı varsa mutlaka bu o saldırıyı gerçekleştiren şahıs özünde ve temelinde değil, arka planında birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışan kötü düşünceli ve kötü niyetli grupların, güruhların, mihrakların saldırısının bir ön zehiridir. Amaç ancak bu cennet yurdumuzdan bizleri sürmek hedefini taşıyan büyük bir heyezandır.
Ayasofya Camii'nde ise önce tarihi kapı parça parça zarar gördü. Ardından cami içerisinde bir zanlı kundaklama girişiminde bulundu.
Güzel yurdumuzdaki 90 bin küsür cami bir tarafadır. Ayasofya Kebir Cami Şerifi bir tarafadır. Diğerleri kutsalımızı, inancımızı temsil eder. Ayasofya Kebir Cami Şerifi aynı zamanda hürriyetimizi, özgürlüğümüzü ve varlığımızı temsil eder.
Bir başka hedef Süleymaniye Camii oldu. Tarihi caminin pencere kısmında bulunan taş kakma döşemeleri teker teker söküldü.
Süleymaniye Camii'nin içindeyiz şu an. Bakın caminin aslında en görünen kısmı burası. Minber tarafında ve hemen buradaki pencere önüne bir bakacağız. Tam içerisinde bulunan o taşların net bir görüntüsünü alabildiğimiz yerdeyiz. Bakın burada o taş kakma döşemelerin zarar gördüğü net bir şekilde görülüyor. Yan tarafta bir desen var. Buradaki parçalar sökülmüş vaziyette. Bakın hatta şöyle bir parça da sökülmeye çalışılmış ama burada bırakılmış.
7/24 her bir köşe başına kamera yerleştirilemez. Mevcut olan ülke içerisinde bulunan yaşamsal sahalar ve alanlar kişilerin sosyal alanlarını, mahremiyetlerini koruyacak kadar güvenlik kontrolü sahasında bulunabilir.
Uzmanlar bu tür provokasyonlara karşı toplumun dikkatli olması gerektiğini vurguluyor.
Diyanet İşleri Başkanlığımız, ilahiyat fakültelerimiz, üniversitelerimiz ve benzeri kurumlarımız da Dilleriyle toplumların ruhlarına, gönüllerine yesevi solukla nüfuz edecek cümleleri ve kelimeleri tercih etmeye çalışmalı. Bu anlamda gerek psikolojik, gerek sosyolojik birimlerden istişare ederek ortak söylemler inşa edebilmelidir.